Merhaba arkadaşlar, Tekno-Cloud'un yeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar bir başka uygulama tanıtımı ile beraberiz. Uygulamamızın adı arkadaşlar Rave. Rave ne işe yarar arkadaşlar? Kısaca sizden bundan bahsedeyim. Rave arkadaşlar Netflix'teki herhangi bir dizi veya filmi arkadaşlarınızla beraber ortak bir şekilde, konferans bir şekilde konferans yaparak izlemenizi sağlayan bir uygulama. Lafı fazla uzatmadan isterseniz uygulamamızın tanıtımına, uygulamaya geçelim. Arkadaşlar Rave'i indirme linkini videonun açıklama kısmında bulabilirsiniz. Arkadaşlar nasıl çalışıyor sistem, bunu göstereyim ben size hemen. Hatta arayüzü tanıtayım direkt. Arkadaşlar sol üst tarafta ayarlarımız var. Sağ üst tarafta ise arkadaşlarımız var. Burada ben kendimi ekledim. Buradan isterseniz telefon rehberinizi şey yapabiliyorsunuz. Benim telefon rehberimde şey yok. Bu arada diğer telefonla isteği de onaylayayım. Accept. Onayladım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zaten. Burada arkadaşlar da görünüyor. Ayarlarımıza geçelim. Google hesabımıza giriş yapabiliyoruz. Google Drive hesabımız var. Premium hesabı var. Sosyal medya hesapları falan filan. Yani pek bir şey yok. Burada dünya çapında mesela birinin şeyine girdik yanlışlıkla. Arkadaşlar uygulamamız bu şekilde. Burada dünyadan dünyadan değiştiremiyoruz. Evet arkadaşlar, sağ alt taraftaki artı butonuna basıyoruz. Burada Rave, Netflix, Prime, Youtube, Vimeo, Reddit, Drive, Karaoke, Web, Like ve History platformlarını destekliyor. Ayrıca Rave D J de var. Netflix'e giriyoruz arkadaşlar biz. Netflix filmleri burada listeleniyor. Mesela şey yapalım. Cep Herkül Naim Süleymanoğlu. Bunu giriyoruz arkadaşlar. Oynat diyorum. Oynat dedikten sonra arkadaşlar filmimiz yüklenmeye başlıyor. Sesini nereden kapatabiliriz? Arkadaşlar hemen şuradaki sağ alttaki ikona tıkladıktan sonra hmm, i'ye basalım. Şu şeyden diğer telefondan Yani uygulamayı dik ekran yaptığımı yapınca arkadaşlar geliyor. Gizleyebiliyoruz. Şu an gizli. Sadece arkadaşlarım. Evet arkadaşlar, aşağıdan artı resmi arkadaş listenizde şeye bastıktan sonra ben burada Tekno-Cloud'u şey yapıyorum diye send invite diyorum arkadaşlar ve diğer telefonuma gidiyor. Diğer telefonuma bildirim gidiyor.
آية نسخت آية، وهذا كاتب.
Şu an şey yapmadı. Bir bildirim daha atayım ben kendime. Send invite diyorum. Aa, aynen. Şu an ekran ana ekranda göründü. Ana ekrana girdikten sonra arkadaşlar chat kısmında zaten Tekno-Cloud şuradan gördüğünüz gibi arkadaşlar burada mesajımız geldi direkt. Filmi buradan izleyebiliyoruz. İsterseniz e, WhatsApp, Bluetooth üzerinden bir, bir, birkaç platformdan daha üzerinden de link paylaşabiliyorsunuz. Mesaj olarak gönderebiliyorsunuz. Messenger'dan gönderebiliyorsunuz. Panoyu kopyalayabiliyorsunuz. Currents'tan paylaşabiliyorsunuz. Hangouts'tan paylaşabiliyorsunuz. E-posta atabiliyorsunuz. Bluetooth'tan gönderebiliyorsunuz. Bilinear Bilinear üzerinden paylaşabiliyorsunuz. Yakındakilerle paylaş yapabiliyorsunuz. Mobil Drive'ı falan kaydedebiliyorsunuz. Google Drive'a kaydedebiliyorsunuz. Gmail üzerinden gönderiyorsunuz. Haber Facebook'ta paylaşabiliyorsunuz. Instagram'da e, özel sohbetten gönderebiliyorsunuz arkadaşlar. Buradan ben çıkıyorum ve çıktıktan sonra arkadaşlar e, diğer arkadaşınıza da bildirim gidiyor yani. Kullanıcı odadan çıktı diye. Başka neresi var? Youtube üzerinden birkaç şey daha yapabiliyorsunuz. Mesela YouTube'a girelim. Hesabımızı giriş yapması lazım şu an. Youtube üzerinden giriş yaptı. Mesela Kuzey Yıldızı kırk birinci bölüm fragman. Bunu açıp arkadaş, açtım arkadaşlar. Telefondan gene aynı şekil, aynı yöntemle linkini paylaşabiliyorsunuz. Davet edebiliyorsunuz. Aynı şekilde Tekno-Cloud hesabıma gönderiyorum. Ve gönderiyor. Gönderdikten sonra giriş yapabiliyorum hemen. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Tekno-Cloud has joined dedi. Tekno-Cloud kanalı giriş yaptı dedi arkadaşlar. Yani uygulamamız bu şekilde. Uygulamanın linkini videonun açıklama kısmından bulabilirsiniz. Arkadaşlar ayrıca Hmm, bu programda bir de chat'ten yazışabiliyorsunuz yani film izlerken. Bu da çok güzel bir özellik. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederim. Videolarımı beğeniyorsanız eğer like atmayı ve kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Aynı, aynı zamanda arkadaşlar incelememi istediğiniz uygulamaları da böyle bir bana yorumlar kısmından belirtebilirsiniz. Hepinize iyi seyirler, hoşça kalın.